Şöyle diyebilirim, yani klasik tıbbın ve cerrahiyenin dünyasında bunlar böyle bir sabahın verdiği ışıklar gibi yepyeni bir aydınlık, umut, renk ve yaşama insanın sağlığına sunulacak olan olanaklar olarak görüyorum ve de integratif tıbbın Türkiye'mizde de yarınları çok daha aydınlık olması için kadroların hazır olduğunu ve sizin gibi güzel hocalarımızın da buna sahip çıkmalarını ayrıca kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz herkese de. Sağ ol.
Biz de arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Evet. Tamam sen. Evet, başka integratif tıp hakkında görüşleri. Hocam sizden alalım. Bir aç.
Hayır, ben de bu konuda yeniyim zaten.
Hayır, bir fikir verin.
Yok yok. Gayet güzel anlattı doktor bey.
Evet. Evet.
Selçuk Hocam.
Selçuk Hoca. Selçuk Hoca. O da saklanıyor. Evet. Ee, tamam. Şuradan bir görüntü alıp şeyi bitirelim.
Ben nasıl yapıyorum?
Şuradan bir görüntü verelim. Şey gelir misin Aliye Hanım? Yok yok, bir görüntü şey. Bir tane aura görüntüsü çeksin.
Genelde yok bunlar. Beklemiyordum. Neyse.
Tamam, bir tane bunu çeksin. Çek bunu. Tamam. Bir tane de aura. Tamam, bir tane bu. Tamam. Tamam. Bir de şey aura. Aura. Ha. Bir de bu. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Yani ne yaptım? Şöyle kısaca.
Evet, ben şu an kayıttayım.
Evet, Sayın Doktor Mehmet Bey, e, bu integratif tıpla ilgili sizin görüşlerinizi almadan önce Doktor Mehmet Ulucan kimdir? E, kaç yıllık bu insanlığa hizmet etmiştir tıp sahasında? Bize birkaç bilgi verir misiniz bu konuda?
Ee, seve seve efendim. Ben Bulgaristan doğumluyum. Mesleğimin bir kısmını orada uyguladım. Sonra anavatanımıza geldik ve yıllardır burada e, gönül bağıyla insanlarımızla iç içe çalışıyoruz. Klasik tıp, cerrahi alanında e, emek veriyorum. E, son zamanlarda tüm dünyada, özellikle e, uygar dünyada denebileceğimiz e, merkezlerde klasik tıbba ek olarak e, ve onunla paralel e, seyreden bir entegratif tıp e, gelişmesi var. Ve gördüğümüz üzere bazı ülkeler bu konuda çok yol geçmiş bulunuyor ve bazı değerli, özverili, seçkin insanlarımızın da bunun da Türkiye'de bir evvel ülkemizde uygulanabilmesi için nasıl çaba gösterdiklerini görmek bana kıvanç veriyor. Ve ikinci belirtmek istediğim, bu olanakların, tıbbın, işte alternatif tıp diye Söylenen bu uygulamanın bir an evvel bizim ülkemizde de geçerlilik bulması en doğal arzumuz ve şu anda entegratif tıp olanakları Batı ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de artık kendi literatür kaynağını da bulmuş durumda. Özellikle Maranki, Profesör Maranki hocamızın ve eşi ve onun ekibinin verdiği emek bu konuda takdire şayandır. Ve ayrıca Ukrayna ile özellikle Kiev kaynaklı bilim adamlarıyla sürdürülen bağlantılar Ultimate şirketinin güdümünde ve katkısıyla Rıfkı Korkmaz arkadaşımızın da Türkiye temsilciliğini üstlendiği çalışmalar son zamanlarda büyük bir aşama kaydetmiş bulunuyor. Şu anda da biz Türkiye kadroları, doktorların bir kısmı buna gönül vermiş o arkadaşlarımızla birlikte bunun kursunu uyguluyoruz ve çok da memnunuz çünkü yepyeni olanakları, insanımızın sağlığına hizmet edecek olan yepyeni, çok daha nitelikli, çok daha sağlıklı, kimyasal preparatların, ilaçların dünyasından uzak, sağlıklı ve tarihimizden kaynaklanan ve çok çok birikimi olan bilgileri de içeren yöntemlerle insanımızın sağlığına hizmet edebilecek ve ediyor olmasını görmek ve bunu uygulamak için katkıda bulunabilmek çok mutluluk verici bir olaydır.
Evet, teşekkür ediyorum. Cidden e, biliyorsunuz biz sizinle Ukrayna'daki üçüncü İntegratif Tıp Kongresi'nde de beraberdik. E, orada dünyanın otuz ülkesinden gelen bilim adamlarını gördük. Profesör, üniversitelerden, araştırma merkezlerinden. Bütün bu bilgiler muvaciyesinde sizin ülkemizdeki hekimlerimizin de bu integratif tıptan istifade etmelerini ve insanlığa faydalı olabileceği noktasında fikriniz nedir bütün bu gördüklerinizden sonra?
Buna canı gönülden inanıyorum ve de gördüğüm kadarıyla bazı arkadaşlar buna hakikaten çok gönül vermişler ve bir hayli yol kat etmişler ve öyle sanıyorum ki bir cep telefonu olayı Türkiye'de nasıl yayıldı ise bu entegratif tıbbın olanaklarına da sevgi öyle kısa zamanda çok geniş bir seçkin doktor kadrosunu içerecektir ve insanlarımıza hizmete sunulacaktır.
Evet Sayın Mehmet Bey, siz uzun yıllar cerrah olarak çalıştınız. Şimdi de çok güzel hizmetleriniz var ve bu ruha inandınız. Şimdi e, bu ülkemizde siz e, Rusya'da da gördünüz, Avrupa'da da gördünüz, sık sık gidiyorsunuz. Oralarda Böyle aromaterapi, hidroterapi, fitoterapi, igloroterapi, inanç terapi, biyorezonans uygulamalarıyla ilgili onlarca kanuni devlet tarafından kurulmuş merkezler var. Ki Bulgaristan'da uzun yıllar işte kaldığınız için de bunu biliyorsunuz. Moskova demiyorum ama Batı'da da bunlar var. Acaba bu ülkemizde de artık bir takım değişiklikler yapılarak Avrupa Birliği standartlarında bu ülkede kanuni ruhsatlı artık hem bitkisel dropların hem böyle sağlıklı yaşam merkezlerinin kurularak Türk insanının da bundan hizmet alması gerekmez mi? Vakti gelmedi mi bunun artık?
Ee, bizim insanımız yeniye açık bir yapıya sahip ve beynine, kalbine uyan ne varsa onu kısa zamanda uygulamak ister. Ve sanıyorum ki bu alanda da artık zaman çoktan geldi ve geçmektedir. Bazı konularda geriye kal, geride kalmış bulunuyoruz. Ve kısa zamanda bunu ben e, takviye edeceğimize inanıyorum. Ve e, gördüğüm burada kursa katılan arkadaşlara da bakarak şunu diyebilirim ki bu konuda çok bir büyük bir irade var ve bu irade de ne güzel mükemmel sonuçlar ve insanlarımıza ne güzel katkıları olacak sonuçlara ulaşır diye düşünüyorum.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi çok önemli bu Sayın Doktor Mehmet Ulucan uzun yıllar hekim olarak, genel cerrah olarak hizmet vermiş. Bu ülkede mutlaka bu güzel, bu güzel ülkenin bu güzel insanları da mutlaka Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da, Rusya'da, Çin'de, Japonya'da olduğu gibi integratif tıbbın bütün metotlarından, işte Ortodoks tıbbının engin tecrübelerinin ışığında, işte renklerde, kokularla, taşlarla, bitkilerle, inanç terapilerle, bir takım parapsikolojik, metafizik bilimlerle ilgili, bilimlerle ilgili bir an önce geç kalmadan mutlaka ve mutlaka üniversitelerinde bu kürsülerini kurmalı ve bununla ilgili sibernetikten daha uzay bilimine kadar, kozmosa kadar bilgileri paylaşmalı ve bunu bilimsel olarak ilgili üniversitelerde ilgili uzmanlar yetiştirerek Türk insanıyla paylaşmalıdır. İşte mesela bir bitki noktasında bu işi aktarların elinden daha çok bilimsel, bu bitkilerin ne zaman koparılması, ne zaman üretilmesi, yaprağından mı, sapından mı, tohumundan mı, ne şekilde kullanılması gerektirdiği ve bugün ülkemizde çok önemli bir pazar payı olan nüfus itibariyle aromatik bitkiler yönünden çok zengin olan ülkemizde bu bitkilerin teşvik edilerek büyük bir istihdama oluşabilmesi, yöneticilerimizin dediği gibi Sayın Başbakanımızın sağlık turizminden yirmi milyar doların üstünde gelir bekliyorum demesi sadece kalp veya göz ameliyatlarıyla ilgili değil ki bu çok iyi bir gelişme. Diğer sahalara da termal merkezleri, kür merkezleri, doğal yaşam merkezlerini bu ülkede kurarak bitkilerden, taşlardan, kokulardan, bu aromatik bitkilerden bilimsel olarak istifade etmenin yollarını mutlaka bulmalıyız.
Nasıl bugün Kanada'da, Amerika'da, Almanya'da, Stuttgart'ta, Dettingen'de, Kopenhag'da bazı bölgelerde böyle çok güzel termal kür merkezlerinde bu anlattığımın misallerini insanlar yıllık doluluk oranlarını yüzde yüz kapasiteyle sağlayarak istihdama, ülke ekonomilerine büyük gelir sağlıyorlar. Bizim ülkemizde de bir an önce yetkililer bu konuda ciddi çalışmalar yapmalı ve uzmanları bir araya getirerek neticeler almalıdır diye düşünüyorum. Bunun yanında yine bugün burada Dünya İntegratif Tıp Konseyi Doktor Elena Hanım'ın e, gözetiminde alınan bu seminerlerde yeni bir ışık olduğu kanaatindeyim. Ben de Doktor Mehmet Ulucan gibi düşünüyorum. Bu ülkemizde karanlık günlerinde bir aydınlık bir pencere daha açılabilecektir diye düşünüyorum. Dünyada bunun örnekleri çoktur. Madem ki biz dünya insanı olmak istiyoruz, madem ki Avrupa Birliği'ne giriyoruz, orada olan, insanına sunulan her şeyin bu ülkede de bir an önce kanunlaştırılarak bir takım bu işi olumsuz yönde yapanların dışında bilimsel olarak ortaya koyarak yapmalarını istiyoruz. Bu ülkenin insanları buna layıktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Başka ne ekleyecek bir şey var mı? Evet. Evet.